Azerbaycan'la Ermenistan arasında gerilim henüz düşürülebilmiş değil. Bugün Bakü'nün kurtuluşunun yüz beşinci yılı kutlanıyor. Bir yandan da Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki gerilim devam ediyor. Şimdi gelin kameralarımızı Azerbaycan'a çevirelim. Oradaki notları alalım. Selim Toprak karşımıza. Selim, neler aktaracaksın? Bugün kutlamalar vardı.
Evet, bölgede tansiyon yüksek. İsterseniz sıcak gelişmelerle başlayalım. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yine bugün açıklamalar yapıldı. Hocalı bölgesinde çeşitli silahlı yasa dışı Ermeni unsurların siper kazma girişiminin engellendiği belirtildi. Bunun yanı sıra dün de Gedebey ve Nahçıvan özerk bölgesinde yine Azerbaycan mevzilerine Ermenistan ordusu tarafından ateş açılmıştı. E, tabii herhangi bir hasar, e, yaralanan veya ölen söz konusu değil. Azerbaycan ordusunda herhangi bir kayıp yaşanmıyor genellikle bu tarz e, taciz e, saldırılarında. Ancak tabii bölgede gerilimi tırmandıran hareketler bunlar. E, bu konuda Azerbaycan yönetiminin e, ciddi tepkileri var Ermenistan tarafına. Tabii Azerbaycan ordusu da teyakkuz halinde hemen bu tarz saldırılara e, misliyle karşılık e, veriliyor. E, bölgede tansiyon yüksek, tansiyonun e, bir başka tarafı da e, Erivan Moskova hattı. E, hatırlanacağı üzere Ermenistan'la Amerika Birleşik Devletleri arasında bir askeri tatbikat devam ediyor. yirmi Eylül'e kadar da devam edecek. Bugün iki A B D'li general bölgeye geldi, Erivan'a. Açıklamaları oldu. Rusya tabii ki tepkili, daha önce Rusya'nın açıklamaları da vardı hatırlanacağı üzere. İki gün önce Putin'in bir açıklaması olmuştu. Ermenistan'ın bir U dönüşü yaptığını düşünmüyoruz demişti. Ancak tabii yapılan tatbikatı da yakından takip ediyoruz. Yapılan açıklamaları da yakından takip ediyoruz ve nereye varılmak istendiğini de görüyoruz demişti. Bugün A B D'li generaller geldi dedik, açıklamaları oldu. Ermenistan'la bağlarımız çok yönlü işbirliğine dayanmaktadır dediler. E, A B D özellikle nükleer silahların yayılımının önlenmesi ve e, barışın korunması gibi kritik alanlarda ülke yeteneklerinin güçlendirilmesi amacıyla sürekli olarak Ermenistan'a askeri yardımda bulunuyor dedi. Tabii Rusya'da e, bu tatbikatı ve Ermenistan'ın açıklamalarını da çok yakından takip ediyor. E, bu tarz açıklamalar e, sürekli Rusya tarafından da e, gelmeye devam ediyor. Bugün e, tabii hem e, Azerbaycan için hem de Türk dünyası için önemli bir gün. E, Bakü'nün kurtuluşunun yüz beşinci yıl dönümü. Biz de şu anda yayınımızı e, Bakü'de bulunan Türk şehitliğinden e, gerçekleştiriyoruz. Hemen arkamda görüyorsunuz e, bir e, anıt var. Türk şehitlik anıtı. E, ciddi bir kalabalık var. Gün boyu e, Azerbaycan halkı buraya adeta e, akın etti. E, bundan yaklaşık e, bundan tam yüz beş yıl önce Kafkas İslam Ordusu e, otuz saatlik muharebenin ardından Bakü'ye girmişti. Burada işgale, zulme son vermişti. E, Bakü'yü işgalden kurtarmıştı. Azerbaycan halkı işte bir anlamda vefasını e, burada gösteriyor. E, şu anda görünmüyor ama e, anıtın önü tamamen e, karanfillerle dolu. Dediğimiz gibi gün boyu e, buraya Azerbaycan halkı akın akın e, geldi. E, Kafkas İslam Ordusu e, bu harekat sırasında bin yüz otuz şehit verdi. İşte Azerbaycan halkı da dediğimiz gibi bir anlamda vefasını burada gösteriyor. Şehitleri anıyor. Kafkas İslam Ordusu'nu, Nuri Paşa'yı anıyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama yapıldı. on beş Eylül Azerbaycan ve Türk milleti arasındaki kardeşliğin en büyük tezahürlerinden biri olarak tarihe yazılmıştır. Kurtuluş Günü kutlu olsun denildi.